Tekno Local'den herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bu videomuzda Moodle'un tema seçeneklerini inceleyeceğiz. Bize sunmuş olduğu default'ta kullanılan temaların değiştirilmesi ve internet üzerinden eklenti olarak indirdiğimiz yeni tema görsellerinin web sitesine entegre edilmesi hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle giriş yapalım arkadaşlar. İlk olarak var olan varsayılan temanın nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Sonrasında ise Moodle'un internet üzerinden bir eklentisini indirip yeni bir tema olarak siteye ekleyeceğiz. Site yönetiminden, görünüm kısmından, tema seçiminden bize sunmuş olduğu birkaç tane default teması var. Öncelikle bunlar arasında nasıl geçiş yapacağız onları göstereyim. Tema değiştir diyerek klasik görünüme geçmeye çalışalım. Temayı kullan diyoruz. Devam diyoruz. Otomatik olarak bakın sol tarafta menüler aşağıya doğru kaydı ve farklı bir temaya büründü sitemiz. Ana sayfayı da kontrol edelim. Bakın site yönetimi, zaman çizelgesi birbirine yakın olsa da farklılıklar var. Şimdi yeni bir tema internet üzerinden indirerek bunu sitemize entegre edelim. Google aracılığıyla farklı sitelerden de bulabilirsiniz ama e, Moodle'un kendi web sitesinde farklı temalar var. Bunlardan ben herhangi birini indirip sitemize entegre edeceğim. Moodle'un web sitesine girdikten sonra arama çubuğundan tema yazmanız yeterlidir. İlk çıkana tıklıyoruz ve bize mevcut temaların burada liste görünümünü veriyor. Siz görselinizin hangisi sizin işinize yarar olduğunu belirledikten sonra indirip temayı ekleyebilirsiniz. Ben Editable diye bir tema var. Bunu ben indiriyorum bilgisayarıma ve siteme entegre edeceğim. Evet, iki iki versiyonu varmış. Gayet hızlı bir şekilde indi. Klasörde gösteriyorum. Klasöre çıkartıyorum. Evet, bu klasörün içinden şu dosyayı almamız gerekiyor klasöre çıkardıktan sonra. Bunu kopyala diyorum. Bilgisayarımın altında, yerel disk C'nin altında XAMPP, H T docs, Ve tema diye tem diye bir klasörümüz var. Bunun direkt altına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kopyalama işlemi devam ediyor. Kopyalama işlemi bittikten sonra XAMPP programımıza bir start stop yapmamız gerekecek. Evet, şu an yaptım. Web sitemize geliyorum. Buradan da bir çıkış yapalım. Tekrar girişimizi yapalım. Evet, e, giriş çıkış işlemlerinden sonra e, karşımıza veri tabanı güncellemesi ile alakalı bir sayfa geliyor. Bunu ileri dememiz yeterli olacaktır. Devam diyoruz. Arka planda indirdiğimiz script'i web sitesine entegre ediyor. Evet, bu yükleyi şimdi Moodle veri tabanını yükselt diyor. Var olan indirdiğimiz Add Table ve eklentini burada görebiliyorsunuz. Şimdi yükselt diyorum. Evet, başarılı bir şekilde yükseltildi. Devam diyorum. Yeni renk düzenleri sayfamıza eklendiği için bunun bilgisini bize veriyor. Evet, değişiklikleri kaydediyoruz. Sitemiz arka planda işlemlerine devam ettiriyor. Değişiklikleri kaydediyoruz. Evet, işlemlerimiz bu kadar. Şimdi yüklediğimiz temayı da e, sitemize entegre edelim. Tekrar görünüm sekmesinden temalar, tema seçimi, tema değiştir. Evet, add table, temayı kullan diyorum.
Yani indirdiğiniz script'i Moodle'un arka plandaki htdocs'un içindeki tema klasörüne atmanız yeterli olacaktır. Bakın sitemiz tamamıyla farklı bir görünüme büründü. Daha renkli bir site oldu artık. Siz de kendi web sitenize ait e, öğrencilerinize ve kurslarınıza hitaben ekleyeceğiniz script'i seçebilir, web sitesine entegre edebilirsiniz. Dersi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.